Evet arkadaşlar. New Balance reyonundayız. Şöyle bakalım. Biz Türkiye'deki şu andaki fiyatlara bakıyoruz. Amerika'daki fiyatları da inceleyeceğiz. Gerçekten şok olacaksınız. Yani bu kadar uçuk bir uygun bir fiyat olamaz. Yani sadece 3-5 dolara bu markaları alıyorlar. Bakın bu New Balance herhangi bir modeli. Yani biz burada taksit yaparak bir ayakkabı alırken onlar orada 3-5 dolara ayakkabı alabiliyorlar. Siyah modeli bakın. Şöyle fiyat nerede yazıyordu? Ha, şurada bakayım. 2490 TL arkadaşlar. Bakar mısınız? 150 dolara yakın fiyat yani. Şimdi gidelim bir de Amerika'daki fiyatlara bakalım. Bak burada da bir tane bakalım. Bu da 2490 TL. Şu an Amerika'daki fiyatlara bakıyoruz. Adidas'ın mesela Adios modeli var arkadaşlar. Production cost diyor. Yani 32 dolar demiş. Bu üretim maliyeti. Perakende satış fiyatı ile ise retail price 140 dolar. Bakın bunu Türk lirasına çarptığımız zaman yüksek bir para yapıyor, birim yapıyor. Yalnız bu Amerika'da da geçerli. Buradaki alınan maaşa göre para birimi, yani 140 para birimi. 140 dolar arkadaşlar. Ondan sonra Adidas'ın bir farklı modeli var. O da 140 dolar, 160 dolar, 180 dolar. Yani 130. Bunlar 130 para birimi gibi. Biz aylarca taksit ödeyerek ayakkabı alıyoruz. Burada ise sadece 3-5 günlük aldıkları kazançlarıyla ayakkabı alabiliyorlar. Tekrar Türkiye'ye gidelim arkadaşlar. Burada ise Nike reyonuna geldik. Şöyle açalım. Şu şekilde model. Bunun fiyatı ne kadarmış? Şöyle tam 1099 Türk lirası. Yani 1099 para birimi. Yani bunu 100 dolar 1800 TL olarak düşünmeyin. Oradaki alınan maaşa göre 100 para birimi arkadaşlar. Yani bu da bizde 1000 para birimi. Aradaki uçuk fiyatı görüyor musunuz? Adidas reyonuna da bakalım. Buradan da Amerika'ya geçeceğiz tekrardan. Bakın şöyle bir model. Klasik güzel bir. Bunun fiyatı ise 1490 TL arkadaşlar. 1490 para birimi. Bu elimdeki Adidas. Şimdi Amerika'daki fiyatlara geçelim. Oradakilere de bir bakalım. Arkadaşlar Amerika'da bakın Nike Airmax var 2016 190 dolar. Yani 190 para birimi. Ondan sonra Air Zoom var 150 dolar, 140 dolar, 120, 125, 130. Yani şurada 200 para birimi göremezsiniz. Yani burada şöyle düşünün. Bizdeki 1090, 1490 TL burada 1490 euro değil. Alınan maaşa, alım gücüne göre arkadaşlar. Bakın 110 dolar.
Yani gerçekten çok uçuk ve ucuz fiyatlar. Daha farklı karşılaştırma ve fiyat videoları gelecektir. Arkadaşlar, buradaki ülkeler arası alım gücünü yansıtmaya çalıştım. Yani siz dolar olarak, TL olarak bakmayın. Bir ülkedeki alınan maaşa göre verilen, harcanan miktara bakalım. Burada 1000 TL maaş alırsın. 100 dolar, 100 TL harcarsın. Orada da 1000 dolar maaş alırsın, 100 dolar ayakkabıya verirsin. Biz 1000 TL, 2000 TL maaş alıyoruz ama 1000, 2000 ayakkabıya para veriyoruz. Yani para birimi olarak bu şekilde. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.